Menemen mi, sucuklu yumurta mı?
Aa, menemen.
Menemen soğanlı mı olur, soğansız mı?
Soğansız.
Yaprak sarma mı, karnıyarık mı?
Karnıyarık.
Kuru fasulye mi, etli nohut mu?
Etli nohut.
Köfte mi, tavuk şiş mi?
Köfte.
Lahmacun mu, pide mi?
Aa, pide.
Makarna mı, hamburger mi?
Hmm, makarna.
Mantı mı, İskender mi?
Ya ikisi de değil aslında bunların ya. Öyle diyebilir miyim?
İkisi de değil mi?
İkisi de değil.
Olabilir.
Tamam. İkisi de değil yani.
Tantuni mi, döner mi?
Aa, tantuni.
İçli köfte mi, çiğ köfte mi?
İçli köfte.
Adana kebap mı, Urfa kebap mı?
Adana acılı olsun.
Baklava mı, künefe mi?
Baklava tabii ki. <laughs> Yani.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.